Herkese selamlar dostlar, ben Kaan. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Minecraft'ta Zor Mod Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, daha önceki videolara gelen yorumlarda gördüğümüz üzere burası Warden'in mekanıymış. Warden'in ne olduğunu bilmiyordum. Google'a yazıp gördüğümde ise <laughs> Warden'den kaçmam gerektiğini öğrendim. Ki yorumlarda da bunu söylemişsiniz zaten. Warden'in mekanı, bura, bu tarafa gitme. Bakın bu tarafa gitme, kaç demişsiniz. Ben de buradan kaçacağım, çıkacağım. Bak buralara baksanız ya. Abi çok tehlikeli. Şuradan çıkalım biz. Yukarıda bir demir gördüm ama alayım mı? Şuradan şöyle çıksam nasıl olur? Şöyle yukarı doğru çıkalım. Çık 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 çık. Abi bir an önce burayı terk... Aa baksanıza şuraya. Bir an önce burayı terk etmemiz lazım. Yoksa Warden gelirse bizi yer. Bizi bitirir. Hadi bakalım şuradan. Buradan mı gelmiştim? Nereden geldim ben? Yok buradan değil. Bu tarafa da gitmedim. E ben nereden geldim? Bir yerden yukarıdan aşağı düştüm gibi hatırlıyorum ama. Nereden geldim ben ya? Ha şuradan. Tamam, yukarı doğru çıkalım. Hadi bakalım. Warden'den kaçış operasyonu başlasın. Buraya toprak niye koydum anasını satayım? Koy, yanlışlıkla koydum. Neyse. Abi şuradan yukarı doğru çıkabiliriz bence. Hadi bakalım, çıkalım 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 çıkalım. Koy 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 koy. Evet, şu tarafa gidelim şöyle koy. Bir tane de buraya, tamam. Şimdi arkadaşlar buradan yukarı doğru kaçacağız. Yolda demir görürsem alırım. Demirler lazım bize. Kömür de lazım da bilmiyorum kömür. Umarım çok kömür de buluruz. Nereden geldik biz ya? Aha demir buldum. Şu demirleri alalım arkadaşlar. Bayağı demir var burada. Kas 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 kas. üç, dört, beş, altı. Bayağı da demir çıktı. Tamam. Buradan aşağı doğru tekrar gidelim. Şöyle. Buradan yukarı çıkalım. Buradan geldik zaten değil mi biz? Altıma blok koyayım. Tamam. Bir daha. Koyulmadı ya. Abi biz ne yapmışız öyle aşağı inerken ya? Çıkalım çıkalım. Çıkamıyorum. Ha. Hadi bakalım çıkalım buradan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkalım. Yukarıda günlük rutin görevlerimize devam edelim. Abi baksanız ya, buralar bile şey olmuş. Şu kömürler bize lazım olacak. Kömürleri alalım.
Abi şunu bir kaz. Kaz, kaz. Bir daha yükselelim. Tamam. Kaz abi şunları. Kaz, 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 kaz. Yanındakini de kaz, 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 kaz. Kaz abi. Bize lazım bu kömürler lazım. Bütün bu demirleri eritirken bize bir sürü kömür lazım olacak. Tamam. Şurada da biraz demir var. Şu üstte gördüm. Onları almam lazım benim. Buradan karşıya nasıl geçeceğiz? Biz nereden geldik ya? Ha, şu şeyden geldik biz. Şu aradaki yoldan geldik. Tamam, şu karşıdaki demirleri bir ulaşabilirsek alalım. Hah, koydum. Ulan önüme koymazsın ya. Şuradan demirlere doğru ilerleyelim derken ilerleyemedik. Taşı kullanalım. Hadi bakalım. Kas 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 kas. Kas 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 kas. Şunu yakalayacağım. Hadi. Bunu alalım. Kazalım bakalım. Tamam. Tamam. Abi bir tane kalmış. Bunu da alalım. Ulan düştü ya aşağıya. Ha, aldım. Tam çok aşağı düşmemiş arkadaşlar. Buradan karşıya bir geçelim. Lan. Şu tarafa bir ışık koyalım. Etraf aydınlansın. Tamam, şuradan geldim doğru. Oraya doğru gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Koş koş koş. Abi buralar bile parazit olmuş ya, baksanız ya. Buralar bile Warden'in mekanı. Aha, şunlar tehlikeli. Bunları bir kazalım. Bakın bunlara X P verecek şimdi bana. Baksanıza X P'm artıyor. Warden'in bu çoğalma şeyini yok ettikçe şu suyla yukarı çıkabilir miyim acaba? Çıkarım. Zaten daha önce bunlardan inmiştim diye hatırlıyorum. Şöyle çıkalım, ne olacak? Yolda demir görürsem yine ala ala gideyim. Demir bize çok lazım arkadaşlar. Ha, çıkış yolu görünüyor zaten. Zaten daha önce de buradan inmiştik. Biz bu madene yine geliriz. Ama şimdi çıkmamız lazım. Buralar tehlikeli arkadaşlar. Gidelim bakalım buradan. Şöyle. Hadi. Şurada bir solda bir kömür var. O kömürü de alalım. Hadi hadi. Şöyle sağa doğru çıkalım. Tamam, şurada soldan çıkabiliriz, dur. Lan çıkamadım bir türlü. Şu kömürü alalım. Lan başka yok muymuş? Tamam hadi çıkalım yukarıya. Hadi bakalım. Suyun içinden nefes almadan hızlı hızlı yüzüyoruz. Mükemmel. Mükemmel. Aa, şurada sağda demir var. Tamam alalım onu da. Lan dışarıda demir olduğunu bilsek dışarıdaki demirleri alırdık önce. Tamam. Ben şuradan o demire giderim. Blok koyalım, koy.
Şöyle. Abi çok sağda kalıyor ya. Ulan düştüm. Hadi hadi. Hadi. Bir sağda mı acaba? Dur geri bakalım bir. Şöyle. Tamam. Tamam. Hop. Hadi bakayım. Hadi. Demir aldık, tamam. Artık gönül rahatlığıyla buradan çıkabiliriz. Burayı terk edelim. Zaten akşam da olmak üzere. Ha şurada demir var. Alalım onları. Lan bayağı çıktı altta, dur. Aa daha da var. E, bloklar niye gelmiyor? Arkadaşlar bir kasma bir şey mi var acaba? Bir kasma sorunu var herhalde. Baksanıza bloklar geç geliyor. İnternetle de alakalı olabilir arkadaşlar. Tamam, buradan Warden'den kaçış operasyonu devam ediyor. Abi hava iyice kararmaya başladı. Eve gidelim bir an önce. Şuradan yukarı doğru çıkalım. Çık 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 çık. Tamam. Daha da çık. Tamam. Abi akşam olmak üzere eve gidelim, hemen uyuyalım. Koş bakalım koş. Tamam. Koş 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 koş. Abi gece hiç zombi mombi uğraşmayalım. Hiçbir creeper'la uğraşacak halim yok. Evi patlatır sonra canım sıkılır. Tam eve girdik. Kapıyı kapatalım. Hadi bakalım yatış. Hop bakalım. Oh mis yattık. Ee niye durdu? Arkadaşlar herhalde internette sıkıntı vardı. Aha kendine geldi. Tamam. Yeni bir güne merhaba. Ulan yeşil bir şey var orada. Ne geçti oradan? Ne o? Bakayım. Creeper. Arkadaşlar o gelip de evimin yakınlarına patlamadan ben gideyim bunu öldüreyim. Hadi bakalım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gel bakayım buraya. Creeper is coming. E dondu Creeper. E, geliyor. Tamam. Ee. Oyuna patlamadı lan. Bir daha vurduk. Hah. Tamam. Aldık bunları da. Bir gidelim evimize. Bakalım. Kapıyı kapat abi. Burada ne var? Koyun etleri alalım. Şöyle altınları koyalım. Altınlar bir an önce pişsin. Buraya demirleri koyalım buraya. Bence demirlerimiz de pişsin bir an önce.
Kömürlerin hepsini bırak ya. Tamam. Kömür var mı burada? Yok. Sandık açık kaldı. Neyse kapıdan çıkalım. Yan tarafta var mıdır acaba kömür? Bence burada bir iki kömür buluruz. E, sandık açılmıyor. Arkadaşlar herhalde ya internet sıkıntısı var ya da benim oyun kafayı yedi. Ama yüksek ihtimalle internet sıkıntısı var. Ya aç artık şunu. Ha açıldı. Tüy var. Burada saman var. Saman ne işimize yarayacaksa. Abi kapağı bile açık kaldı ya. Sandığın kapağı açık kaldı. Abi inekler donuk. Ne? İnekler hareket etmiyor. Abi olaya bak. Bir kendimize gelelim. Yeniden açtım arkadaşlar oyunu. İnekler şu an hareket ediyor. Ama bakıyorum. Düzeldi gibi. Bir de koyunlara bakalım. Tam koyunlarda sıkıntı yok. Lan bu samanlar niye olmuyor ya? Ne yapmam gerekiyor? Başında beklemem mi gerekiyor benim, benim bunları? Şöyle gidelim base'e doğru. Evimize. İneklere baksanıza. Birazdan öldürelim bunların ya. Çok fazla. Yavrular kalsın. Şu büyükleri indireyim. Tamam. Tamam. Bunu da alalım. Güzel. Bunu da alalım. Bu da güzel. Alalım. Kes bakalım bunları da. Şu ikisini keselim. Kaçma. Oğlum gel buraya. Aklını sürttü. Tamam yeter bu kadar ya. Oradan çıkalım eve gidelim. Hadi bakalım koş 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 koş. Şu koyunu alayım. Oğlum bu koyun aşağı düştü lan. Koyun aşağı düşüyor mu arkadaşlar? Tamam kapat kapıyı. Hadi bakalım. Burada altınlarımız olmuş. Tamam. Yemekleri koyalım ya. Birazdan koyarız. Sıkıntı yok. Buraya eyer koyalım. Üstümüzdekileri yavaş yavaş bırakmamız lazım. Abi at bunları. Bunu da at. Tamam. Demirler ne alemde? on iki tanecik pişmiş. Tamam. Güzel. Bize bol bol kömür lazım. Çok kömür lazım olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Şimdi şuraya pancarları diksem ne olur? Oğlum bunlar niye yıkılmıyor? E bu tohumların ortaya çıkması lazım. Aa bak yine bir sıkıntı. Aa bak. Sonradan oluyor arkadaşlar. Bir internet sıkıntısı var. Benim anladığım internet sıkıntısı. Yoksa oyunda benim böyle bir şey olma şansı yok. Yani telefon kötü değil. Hadi. Hadi ama.
Bir kendine gel. Abi almıyor. Yerdeki tohumu almıyor anasını sattım oyunu ya. Şimdi oyunu var ya, sildirecek bana şu an oyun. Abi şunu nasıl almazsın tohumları? Nasıl alamayabiliyorsun? Neyse şu tohumları alalım şuraya. Abi tohumlar gelmedi. Çıldıracağım. Cidden çıldıracağım. Şaka gibi. Hadi gel. Hadi. Hah. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ha, mis. Şu tohumları alabilirsem diğer yerlere de dikeceğim de. Abi gelmiyor. Gelmiyor. Çıldıracağım. Gel artık. Ah, geldi. Tamam. Devam edelim. Şöyle şuralarda bir ekelim. Sonra ekmediğin yarım bıraktıydın olmasın. Abi bu koyunlar yine mi dondu ya? Tamam. Hadi bakalım. Abi koyunlar donuk ya. Şimdi bir gideceğim. Geri saracak. Çok sıkıntı. Hadi. Bu internet sıkıntısı ya. İnterneti bir değiştirsek arkadaşlar. Mobil veriye geçelim. Tamam. Umarım olmaz diyorum. Şimdilik bir sıkıntı yok gibi herhalde. Tamam. Güzel. Hadi bakalım. Şöyle bir gidelim. Evimize. İnekler. Neyse biz buna çıkalım. Güzel. Ev girelim. Şu üstümüzde ne varsa bırak, bırakalım birazdan ya. Demirleri al. Tamam. Tamam. Şu üstümüzde ne varsa bir atalım arkadaşlar. Onu at, onu at. Onu at. Onu at. Güzel. Güzel. At bunu ya. Gereksiz bunu da at. Tamam. Tamam bakalım. Şuraya blokları şuraya koyalım. Hayır bu olmaz. Blokları koyalım oraya. Eğer orada kalsın. Eğerleri böyle koyduk. Tamam. Altını oraya koyduk. Mücevherler sağ tarafta. Hani bulduğumuz. Sol tarafın en solunda bloklar. Bir sağında araçlar. Bir sağında da artık ne olursa.
Yemekte ne pişerse. Hadi bakalım. Al bunları. Bunları sonra pişiririz ya. Bir sürü demirimiz oluyor. Hadi bakalım. Burada bir şey yok. Bunları pişirsin. Tamam. Burada yok. Şey yok. Kömür yok. Tamam. İpi de at. Başka demirleri yerine koy. Çubuk. Çubuğu da attık. At bunu ya. Çok önemli değil. Bunları da at. Tamam. Bize şimdikiler yeter arkadaşlar. Şimdiki eşya üstümüzdeki eşya kalsın yeter. Tamam. Ne varsa üstümüzden bıraktık şu anda. Lazım olabilecek, olamayacak falan filan. Evet. Şöyle bir çıkalım. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla zor mod survival gelsin istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin beğeniniz olursa devam gelir. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Bay bay.